El parmaklar ve etki ettiği organlar. Parmak uçlarında sürekli soğukluk kalın bağırsak düzensizliklerine, mide ağrılarına işarettir. Sağ elin işaret ve baş parmak uyuşmalarında, kalp ve aort damar sıkıntılarına işarettir. İşaret parmağının üstünde döküntü, leke oluşmaları mide ve sindirim rahatsızlıklarının işaretidir. Sol elin serçe ve yüzük parmaklarında sırttan, özellikle sol kürek dibinden gelen uyuşmalarda ve bazen sol göğüste ve sol koltuk altında sancılarda dalak ve 12 parmak bağırsağı sıkıntılarının işaretidir. Çoğu kişi bu durumu yaşayınca hastaneye gittiğinde kalp krizinin benzer alametleri bunlara benzediğinden kişilerin kalplerini muayene ederler ve bir şey bulamazlar. Söylediğimiz uzuvları kontrol etmezler. Oysa bu uyuşmalar sadece uyuşma ve diğer parmaklara da vuruyorsa boyunda sinir sıkışmaları ve sırttaki kulunçtan kaynaklıdır. Ama bu uyuşmalar söylediğimiz noktalarda sancıları da ara ara içinde barındırıyorsa dalak hattı sıkıntılarıdır. Aynı şekilde avuç içlerindeki sancı, kaşıntı gibi durumlar mesela avuç sonu parmak köklerinin noktaları, karaciğer sıkıntılarına işarettir. Avuç ortasında iç üreme, bağırsaklar ve avuç başparmak köküne yakın noktalar böbreklerdeki sıkıntılara işarettir. Kanda toksin miktarı artınca tırnaklar kalın, çizgili, mor, gri veya lekeli olur. Tırnakların dip kısımlarında bu bozulmalar olduğunda, bağırsaklardaki bozulma ve demir eksikliği olduğu anlaşılır. Bağırsaklardaki bozulma ve demir eksikliği tırnak diplerinden anlaşılır. Tırnak dibi etlerindeki çatlama bize ince bağırsağın hasta olduğunu gösterir. Ruhsal ve psikolojik rahatsızlıkların birçoğu tırnak kesmeyenlerde görülür. Bedendeki enerji akımları her tırnağın iki yanında bulunan akupunktur noktalarından başlar. Tırnak dip etlerinin tırnağın üstüne doğru aşırı yapışık olması akupunktur enerji akışının tam olmadığını gösterir. Elin serçe parmağı tırnağının dışından kalbe, rahime veya prostata. Aşırı doğurgan kişilerde serçe parmağı düz ve kalın olur. Doğurgan olmayan kişilerde serçe parmağı, ince, kısa yamuk olur, rahimin iyi gelişmediğini gösterir. Serçe parmağı boyu en azından yüzük parmağının birinci boğumuna kadar olmalıdır. İşaret parmağındaki tırnaktan kalın bağırsağa giden enerji hattı vardır. Başparmak tırnağından akciğerlere giden enerji hattı vardır. Yüzük parmağı tırnağından ince bağırsağa giden enerji hattı vardır. Orta parmak tırnağından ise tüm enerji hatlarını birleştiren akım başlar ve beyne, göz, burun ve oradan iç üreme, boşaltım sistemlerine kadar uzanır.